Efendim, okur dinleyenlerime bugün müzik kitaplarından söz etmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Beethoven'ın doğumunun 250. yılı. Bütün dünyada ve bizde Beethoven'ın eserleri çalınıyor. Beethoven hakkında kitaplar çıkıyor. Bizde de Aydın Büke Müziğin Dönüm Noktası Beethoven adında bir kitap çıkardı. Bu kitapta da Beethoven'ın yaşamı, eserleri üzerine bilgiler var. Zaten öyle bir şey ki Beethoven doğum günü olmasa da, müzisyen arkadaşlarla konuşuyorum, daima en çok eserleri en çok çalınan bestecilerden biri. Bir olayı hatırlatmak lazım. Biliyorsunuz iki Berlin birleştiğinde de Beethoven'ın 9. senfonisi, Koral Senfonisi çalınmıştı. Onu da meşhur Leonard Bernstein, Amerikan yönetmeni Leonard Bernstein idare etmişti ve tam iki Berlin'in birleştiği noktadaydı. Tabii Beethoven'ın hayatına dair de birçok kitap yayınlanıyor. Aslında Aydın Büke'nin bu kitabı bu yıl Beethoven'ı okumak isteyenlere, Beethoven'ı öğrenmek isteyenlerin, Beethoven'ın eserlerini yeniden dinlemek isteyenler için ideal bir dönem diye ben bakıyorum. Bizde ne yapıldı Beethoven için derseniz, bunun en önemlisi Fazıl Say sonatları çaldı. Ondan sonra İdil Biret daha önce Beethoven'ları doldurmuştu ama Diabelli varyasyonlarını bir özel ve tek plak olarak, CD olarak tekrar yeniden yaptı. Fazıl Say'a ilaveten de Gülsin Onay da Beethoven'ın 3 döneminden seçtiği eserlerle bir Beethoven CD'si yaptı. Demek ki bizde 3 CD var. Gülsin Onay, Fazıl Say ve İdil Biret. Tabii bunun dışında müzik kitaplarından da söz etmek istiyorum. Yani dinlediğiniz birçok müzisyenin kitaplarında alsanız, öğrenseniz çok güzel bir şey olacak. Bakın bu konuda Aydın Büke çok çalışıyor. Mozart var, Bach var, Clara var, Chopin var. Bu kitapları da hepsinde Aydın Büke yazdı ve Can Yayınları arasında çıktı. Hepsi de müzik tarihine değiniyor. Biz de tabii müzik tarihi deyince hangi kitaplara acaba bakmak lazım? Evin İlyasoğlu'nun bir müzik tarihi var.
Fazıl Say'ın basın bizim önemli bir müzik yazarı olan Ahmet Say'ın müzik tarihi var ve müzik üzerine ansiklopedisi ve başka çalışmalar da var. Aynı şekilde Evin İlyasoğlu'nda var. Bir de tek tek bizim önemli müzisyenlerimize acaba nasıl yaklaşmak lazım? CD'lerini dinlediğimiz insanların hayatını merak etmez miyiz? Etmeliyiz aslında bir dinleyici olarak. Bunu ben çok olağan karşılıyorum. Onun için Evin İlyasoğlu'nun kitapları var müzik tarihi için. Çok önemlidir bunlar da. Genel kapsayıcı kitaplar. Bir de bizim uluslararası bir divamız var. Leyla Gencer. Leyla Gencer'in de hakkında iki kitap var. Birisini Zeynep Oral yazdı konuşmalarla. Diğeri de Evin İlyasoğlu. Ve bizde de ayrıca Leyla Gencer için bir ödül, bir yarışma düzenleniyor. Onlar da kazananlara veriliyor. Leyla Gencer çok önemli bir şey söyleyeyim mi? Ben İtalya'ya gittiğimde kitap fuarları için gidiyorum tabii oraya. Birçok kimse benim geldiğimi duyunca Leyla Gencer bizi dinler mi diye geldiler ve benden ricada bulundular. Rahmetle anayım, Leyla Gencer de benim ricamı kırmayıp onların hepsini dinlemişti. Tabii müzik tarihleriyle ilgileniyoruz ama bir de başka bir müziğin tarihi dışında müzik ve sosyoloji ilgisi nasıl bir ilgidir? Başka alanlarla nasıl ilişkisi vardır? İşte onun için de Güneş Ayaz'ın Müzik Sosyolojisi, Kuramsal Bir Giriş, İthaki Yayınları arasında çıktı. Çok önemli bir kitap çünkü artık disiplinler arası tartışmalar var. Disiplinler arası tespitlere merak edenler var. Mukayeseli çalışmalar her zaman gündemde. Tabii daha önce yapılmış kitaplardan da bahsedelim. Faruk Yener'in opera tarihi var. Çok da vakit var. Hele belli yaşın üstündekiler evden çıkamıyor. Dinleyebiliyorlar. Şimdi eskisi gibi değil ki. Müzik ancak saraylarda değil ki her yerde. Teknoloji bunu sağladı. Bu kitaplara da bakabilirler. Türk musikisi üzerinde kitaplar var tabii. Sadece Batı müziği demiyorum. Türk bestecileri hakkında da kitaplar var. Ve Türk bestecilerinin de CD'leri var. Onlar da gündemde olmalı. Onların da yaşamları hakkında kitaplar var, incelemeler var. Onlara da bakmak lazım ve zaten şimdi internet bu konuda bize epeyce sağlıyor. Nasıl besteciler operaların librettolarını öğreniyorsak, Türkiye'de çıkmış çok güzel şarkıların türkülerin kitapları var. Yani dinlediğimiz şarkının güftesinin kime ait olduğunu, bestesinin kime ait olduğunu öğrenebileceğiniz kaynaklar var. Onun dışında tabii ki başka müziklerin, pop müziğinde türküleri de ihmal etmeyeceğiz müzik içerisinde. Cahit Öztelli'nin bir türküler kitabı vardır. Çok güzel. Bütün türkülerin metni orada vardır. Ve hatta bazı kaynaklarda bunu söyleyenleri de biliyorsunuz ki artık internetten, YouTube'dan bulabilirsiniz. O zaman ben dinleyicilerime şunu tavsiye ediyorum. Artık insanoğlu bir şeyi öğrenmek için çaba harcıyor. Ve çok da çaba harcamıyor. İnternete giriyor. Bir başka kaynağa bakıyor, buluyor. Dinlediğiniz müziği merak etmez misiniz? Onun hikayesini merak etmez misiniz? Şimdi İzmir'de kitap çıkmadığı için söylemiyorum. İzmir'de bir öğretim üyesi profesör arkadaş Türk müziğindeki şarkıların öyküsünü yazdı. Canlı hikayeleri yazdı. Aşklar, kavuşamalar, nerede çalındıkları ve bestecinin o konuda düşünceleri o kitapta çıktığında inşallah size tanıtıyorum. Efendim ben size Beethoven yılı dolayısıyla Beethoven'ı dinlemenizi istiyorum. 9. Senfoni başta olmak üzere ama keman konçertosunda diğer senfonilerinde ihmal etmeyin. Bence yıl dönümü bir dinlemeye vesile olur. Ama demin andığım kitapları da piyasada, kitapçıda izlerseniz, ararsanız onlardan da kütüphanenizde bir küçük müzik rafı yapmanızı tavsiye ederim. Size iyi okumalar ve iyi dinlemeler tavsiye ediyorum efendim.